Öncelikle bize merhaba gençler. Üç renk temasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bizim yirmi dokuzuncu planlayıcımız. Bu planlayıcıda arkadaşlar sarı, yeşil ve siyah renklerini kullanarak bir haftalık planlayıcı yaptım. Hemen planlayıcımızı inceliyoruz. Gördüğünüz gibi yine daire şeklinde yapmışım bu planlayıcıyı. Zaten genel olarak üç renk temasında ve normalde yaptığım tüm planlayıcılarda daire şeklinde yapmayı tercih ediyorum. Hem kolay oluyor hem güzel gözüküyor. Tabii siz başka şekillerde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Burada da cuma, cumartesi, pazar günlerimiz var. Şurada bir notlar kısmımız var. Burada hashtag planner yazmışım. Şurada da hashtag üç renk diye yazmışım. Bu planlayıcıda en çok şu şekli beğendim arkadaşlar. Özellikle yapraklar ve şöyle arada minik minik dalgalar şeklinde olmasını çok beğendim. En çok şunu beğendim. Onun dışında zaten bu daireleri nasıl yaptığımı sizlere daha önce de söyledim arkadaşlar. Su bardağını bırakıyoruz. Daha sonra şöyle bir kurşun kalemle, şu kurşun kalemle çiziyorum. Daha sonra da işte şekillerimi yaptıktan sonra e, kurşun kalem izini siliyorum ve böylelikle planlayıcımız hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Ve üç renk temasında bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.